Yunanistan'ın eski Dışişleri Bakanı'nın dün yaptığı açıklama yepyeni bir cephe açıyor. Şimdi son on gün içinde yaşananlara bakalım veya on dört gün içinde. Girit'teki meşhur deklarasyon, yani Mısır, Güney Kıbrıs ve Yunan devlet başkanlarının, başbakanlarının ortaklaşa yaptığı açıklama. Bu. Arkasından geçen hafta Barbaros'un, daha doğrusu Perşembe akşamı Barbaros araştırma gemimizin Yunan fırkateyni tarafından kısa da olsa bir tacizi. Şimdi üçüncüsü dünkü törende geliyor. Dışişleri Bakanlığı görevini biliyorsunuz sancılı bir şekilde Savunma Bakanı ile anlaşamadığı için ayrılmak zorunda kalan e, Kotsias Başbakan'a devretti dün Dışişleri Bakanı Nikos Kotsias. Şimdi adamın yaptığı konuşmada e, Sputnik bunu ilk defa dün haber yaptı. Rus haber ajansı. Bu çok önemli bir konuydu. Türkiye'nin belki de son yıllarda karşı karşıya kalacağı en ciddi, en önemli problem olan Ege'deki karasularının altı milin üzerine çıkarılması büyük planının başlangıç safhası. E, bu çok ama çok ciddiye alınması gereken, en az Doğu Akdeniz'deki çıkar alanlarımız kadar Türkiye'nin jeopolitik geleceğini ilgilendiren bir konu. Bu bir kışkırtma. Şimdi buna çok dikkat etmemiz lazım. Burada tabii dışlarım, dışlarımıza çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Bunlar bu gücü nereden aldılar? Yani istikşafi görüşmelerde bu konular gündeme mi geldi? Bu çalışmaları bunlar niçin yaptı? Bunun üstüne gidilmesi lazım. Türkiye'nin çok dikkatli olması lazım. Benim en büyük endişem Yunanistan'ın aynen Birinci Dünya Savaşı sonunda olduğu gibi kışkırtılarak Türkiye'ye taciz yapması ve hatta silahlı bir çatışmayı teşvik etmesi. Böyle bir tuzağa Türkiye asla ve asla düşmemeli.